Burayı Kastamonu'nun en büyük turizm merkezi yapmayı ve Tosya'nın da kalkınması için Tosya'nın geleceğini belirleyecek bir tesis olduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlar zaten ilk geldiğimizde burada, çünkü vitrin önemli dedik. İlk önce yaptığımız yer bu peyzaj alanı oldu ve ilk güzelleştirdiğimiz yerdi burası. Ve bu kapıyı da yeni yaptık. Şimdi buranın bir özelliği daha var. Buraya vatandaşlarımız aileleri geldiği zaman kendini güvende hissetmeleri gerekiyor ve hissedecekleri her şeyi yaptık. Her yere kamera koyuyoruz. Her yeri aydınlatıyoruz. Bütün piknik alanlarını ışıl ışıl oluyor. Ve aynı zamanda 175 tane kamerayla da bütün bölgeyi görüyoruz. Hem plaka tarama sistemleri olacak, yüz tanıma sistemleri olacak. Yani buraya herkes ailesiyle çok rahatlıkla gelebilecek ve kendini huzurda hissedecek. Tertemiz tuvaletler, tertemiz peyzaj alanları, çöp kovaları, yangın söndürme üniteleri, her şeyi düşündük burada. Doğa bizim için önemli ve doğayla uyumlu şeyler yapmaya çalıştık. Burası bizim güvenlik kulübemiz arkadaşlar. Burada bir bariyerimiz olacak. Yani buradan alınan araçlar otomatik kapı bu zaten. Gelecek burada işte girişini yapacak güvenli bir şekilde. Parasını ödeyecek, para ödemesi gerekiyorsa. Yani burası güvenlik kontrolümüz. Burada bir de burada şu var. Bizim buradaki güvenliğimizi bir şirket sağlayacak. Yani silahlı güvenliğimiz olacak gece ve gündüz. İlk etapta tesis açılır açılmaz takriben 4-5 kişiyi istihdam edeceğiz. Profesyonel bir güvenlik firmasından. Onun için herkes kendini huzurlu bir şekilde burada emniyette şey yapacak, görecek.
İstihdam edeceğiz deyince yani Dipsiz Göl'ün Tosya özelinde yaratacağı istihdam için de Çok önemli bir vurgu yapmak lazım.
Tabii ki.
Çünkü burası tam anlamıyla çalışmaya başlayınca, bütün potansiyeliyle çalışmaya başlayınca burada hem günübirlik tesis alanında hem otelde hem de diğer alanlarda çalıştıracak elemanlara ihtiyacımız olacak ve önceliğimiz de tabii ki Tosya olacak.
Burası idari binamız. Burada hem güvenliğimiz burada olacak. Orayı da bir görelim. Hem resepsiyonumuz, müdürlük burada olacak. Kapıda.
Arkadaşlar burası idare, yani resepsiyon bölümü. Danışma olacak burası. Burası güvenlik birimi. Bu karşıda monitörler, telsizler, işte bütün elektronik ağ burada olacak. Aynı zamanda misafirler için bir ufak bir mutfak yaptık. Tuvaletlerimiz, banyomuz, her şeyimiz var. Buranın videolarını çektik temizlerken. Kaymakamım belki de yani ceset dışında her şey çıktı.
Biraz daha yaklaşabilir miyim?
Bir pislik, bir koku akıl olmaz. Arkadaşlar gölü büyütüyoruz. Bu havuz oluştuğu zaman orayı yıkacağız, göl bu tarafa gelecek.
Hmm.
Aynı şey öbür tarafta da var. Yani gölü burada 100 metrekareye yakın büyüttük. Ve burada köprüler olacak. Üstünde Boğaz Köprüsü, bizim İstanbul Boğaziçi Köprüsü'nün aynısı. Şurada Kız Kulesi restoran alanı. Biraz önce biraz sonra fotoğraflarını paylaşacağım. Kız Kulesi'ni de buraya. Yani burası tamamen restoran amaçlı düşünüldü. İstanbul'daki Kız Kulesi'nin birebir kopyası.
Şu düz alana değil mi? Böyle yarımada şeklinde olacağı için şu
Evet, evet efendim. Ve ön tarafta da iskele yapıyoruz. Bazı şeylerin simgesi olması gerekiyor. Bu kısma bir tane Atatürk anıtı ve Orhun kitabelerinin minyatürlerini koyuyoruz. Buraya bir
Evet, girişin tam karşısında.
Türklük köşesi yapıyoruz. Aynı zamanda orta göbeğe, bu Hüsnü Bey'in fikriydi ve biz bunu şu an yaptırıyoruz. Bir el pirinç taneleri akacak, pirinç anıtı yaptırıyoruz. Bunu Tosyalı sizler yaptıramadınız, kimse yaptıramadı, onu İsmail Cesur yaptırıyor. Arkadaşlar, biraz önce bir şeyden bahsetmiştik, buranın yatırım bedelinden. Bu yatırım bedeli herhangi bir banka kredisi veyahut da devlet teşviği veyahut da devletten alınan karşılıksız bir şeyle yapılmıyor. Bunu ben kendi öz sermayemle yapıyorum. Buraya harcadığım parayı. Yani tamamen bu parayı İsmail Cesur harcıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu kendi öz sermayemiz. Bu belki 30 trilyona da çıkma ihtimali var. Buraya bir günübirlikçiler geldiği zaman burada her şeyi bulabilmeleri için bir market yaptık. Burası marketimiz. Markette Tosya'ya ait yerel her türlü doğal ürünlerin tamamını. Bakın burada kesinlikle endüstriyel hiçbir gıda satılmayacak. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Bu da çok önemli. Tamamen bu bölgede üretilmiş, doğal ve hiçbir katkısı olmayan, özellikle köyde ve köylerde yaptıracağımız ürünleri satacağız. Her şey bulunacak. Etinden balığına, balığından sucuğuna, peynirinden yumurtasına kadar. Bir de burada şunu söylemek istiyorum. Şimdi siz basın mensupları bu Tosya'yı çok ilgilendiriyor. <clears throat> Arkadaşlar burada biraz önce bahsettiğim gibi hani doğal ürünlerden bahsediyoruz. Bu doğal ürünleri biz bu bölgede köylülerimize ürettirmek istiyoruz. Biz doğal gezen tavuk, yumurta ve onun gibi benzerleri köylerde üretilmesini istiyorum. Onun için Bu konu çok önemli. Yani birileri tavuk üretsin, alacağız. Süt üretsin, alacağız. Peynir üretsin, alacağız. Kuzu yetiştirsin, alacağız. Manda yetiştirsin, bize manda sütü lazım. Manda kaymağı yapacağız, yoğurdu yapacağız. Biz bir iddiamız var. Burası yani burada şimdi bu trajikomik ama hep meşhur köy kahvaltılarından bahsediyoruz. Gittiğimiz zaman köy kahvaltısını yemeye içinde Nutella konuyor. Şimdi hangimiz köyde babamızın evinde Nutella yedik, sosis yedik? Burada maalesef böyle şeyler olmayacak. Burada her şey doğal ve tamamen Tosya ve Tosya bölgesinden tedarik edilmiş ürünler olacak. Onu da burada bulacaksınız. Buradaki yapılar, bakın burada 12 tane kapalı çardağımız var. Bunlar tamamen camla kapatılıyor. Yani balkon camıyla. İçinde bakın bacalar var. Bunların mangallar içinde olacak. Bunlar VIP. Tabağından çanağına kadar, televizyonuna kadar her şeyi var bu sistemin içinde. Oturma grubuna kadar. Burada 12 tane. Bunun servis hizmetlerini biz vereceğiz. Yani etini buradan alacak, her şeyini buradan alacak ve bizim personelimiz hizmet verecek burada. Onun dışındaki normal çardaklara veyahut da masalara halkımız oturabilecek istediği gibi. Ama bunlar 12 tanesi hizmet amaçlı loca. Burası çocuk parkı yapıyoruz arkadaşlar. Engelli çıkış yerinde yaptık. Şimdi oyuncaklar gelecek. Ve her tarafta masalarımız var, suyumuz var. Aydınlatma direkleri dikildi, kameralar yerleşecek.
WC'ler var.
WC'ler yapıldı, mescit yapıldı. Tabii açık hava da burada hani kır düğünü yapmak isteyenler olduğu zaman da orayı da gelin tepesi yaptık. Oranın adı da Göbekli Tepe. Şuraya da çay ocağı yaptık ve nargile kafe gibi bir yer yaptık. Karşıdaki yapımız da buraya çay ve nargile hizmeti verecek olan yer.
Şimdi bungalovlarımızın da bir özelliği var. Aslında bu yapılar Türkiye'de bunun benzerleri var ama bunlar şu an en büyüklerinden bir tanesi. Bizim yüksekliğimiz 6 metre.
Kaldı.
İçinde loft alanı dediğimiz, yani yatak odası alanı var. Şimdi göreceğiz. 36 metrekare tavanı var. Yani 36 metrekarelik bungalovlar bunlar. Bu yapıda da hemen hemen Türkiye'deki en büyük yapılar şu an. Burada şimdi bizim 11 tane üçgenimiz, 2 tane, bak burada 10 tane yapımız var. 3 tane de karşıda var. Temelleri atılıyor. Bunları da bir ay, 1,5 ay içinde tamamen finish yapmayı düşünüyoruz. Şimdi burada bir özellik var bunlarda. Üstlerde birer tane cam var. Hep doğuya bakıyor ve sabah güneş alıyor.
İsmail Bey, bu tarafa doğru gel, açılar olsun.
Kimse kimseyi görmüyor. Hiçbir bungalovdan, yatak odasından birini göremiyorsunuz. Şöminemiz var. Bunların hepsi şömine olacak.
Oo, çok güzel.
<clears throat> Şöminelerimiz geldi. Onları da göstereyim. İtalyan malı şömineler kullanıyoruz. Septik diye bir şey yoktu ve hepsi göle akıyordu. Bunu da özellikle paylaşmak istedim. Ve gölün bu kadar pis olmasının sebebi hem oradan gelen lağım suları hem de burası ıslah edilmediği için bütün doğadan yağmur esnasında akan çamurla takriben 2,5 metre gölümüz dolmuş. Sayın Kaymakam. Şimdi karşıda gördüğünüz duvarların tamamı yeniden yapıldı. Aynen gölün kenarına da şu an örme işlemi başladı. Karşıda gördüğümüz duvar gibi 1 metre yükseltiyoruz ve perforje duvar yapıyoruz.